Bu anahtarı aşağı anahtarı nerede?
Oğlu oğlan tarafına düşer gider.
Amcasına gittik
Gider, gider görür. Ya alır ya almaz.
Tamam tamam. Adet yerine olsun diye gidecekmiş.
Tamam. Ama kardeş oğlu kıza düşer. Kız sahibine düşer. Kız sahibi de zaten istemez.
Ben de diyordum işte git biraz oturun oturun da gelin diyorum erkenden.
Yani-
O kadının şeyi para alacak. Ne onun adı? Oğlan kardeşi para alacak. Türkçesi bu. Bunu sen de anladın, ben de anladım. Ama diyorum şeyine gidersin o ne onun adı? Dayısının da yanında bir çay içilir, çekilir. Ben de diyorum hanımla abla gidin dün yarın oturun diyorum. Bu gece oturun, bu gece oturun, yarın da götürün nikahınızı kıyın diyorum. Türkçe ben bunu da söyleyeyim size.
Kimin yanında oturuyor?
Sanki ben burada kız tarafıyım da diyorum bu böyle böyle diyorum ama onu o şekilde yapacaksınız.
Ya ben hepsini bir kelimeyle anlamışım.
Bir tane Ama var ya bir tane oğlanın var ya hani o kızı
Sen şuradan bardağı şimdi onu öldürürüm ben.
Nasıl mıyız ya? Gel, gel, resim çekin, gel, resim çekin, gel. Bak, bak, şuraya bak, şuraya. Çekin bak. Şuraya bak. Gel, gel, resim çekin. Bak, resim çekin. Bak, buraya bak. Orada bir Bak, hadi, hadi. Hadi bakalım.
Üç kişi
Öyle görürsek. Tamam. Zehra. Zehra. Zehra nerede? Zehra nerede?
Hayır bize gidelim mi?
Yok. Öyle diyor. Öyle diyor. Öyle diyor. Biz de
Kardeş bir gün hastanede bir sigara yaktım.
Onu anlatma. İlk başta şeyi anlat.
Neyi?
İlk hastaneye girdiğinde.
Evet. Bir dakika. Hastaneye girdim, kapılar kapandı böyle. Şöyle önce herkese bir göz attım.
Otur ağladım
Herkes bana böyle bakıyor. Lan diyorum bunlar şey mi ya? Külhan Bey mi? Kabadayı, nerenin kabadayısı? Ben de geçtim var ya. Sandalyeye oturdum, ayaklarımı soktum şöyle. Baktım bir tane Diyarbakırlı oturuyor. İleride de bir sandalye var. Sakallı bana böyle bakıyor. O öyle bakınca ben de kendine böyle bakıyorum ha. Ben de kendine öyle bakıyorum. Ondan sonra bana diyor, böyle duruyorum ya. Ayağı ayağın üstüne indir diyor. Böyle kimse benim yanımda ayağı ayağı üstüne atamaz dedi. Ben de böyle dedim. Kimse de bana ayağı ayağı üstüne indir diyemez dedim. Baktım dedim zaten hal yok, takat yok, oğlum öyle yaptı. Ben de kolunu tuttum. Zing oturdum sandalyeye. Dur dedim, beni dağıtırım seni.
Sana korkun ya.
Dur dedim. <laughs> Adam korktu. Ondan sonra var ya, ben konuşmadım anladı, yüz vermedim. Adam ondan sonra bana yaklaşmaya çalıştı, konuşmaya çalıştı. İşte bir tane Bursalı geldi, oradan sonra kıvırıyor böyle. Ya diyor abi diyor karışma boş ver, siktir et ya diyor. Biz de, ben sana takılabilir miyim diyor. Tabii dedim takılabilirsin ya, gel gezelim dolaşalım. Ondan sonra var ya ben yemek almaya gidiyorum, Bursalı yanıma geliyor. Ben başka masaya gidiyorum, Bursalı karşımda. Öğlen yemeğinde ben hangi masadayım? Bursalı orada karşımda. Böyle giriyor bilmem ne.
Bu vakit sen de görmüşsün.
He, ondan sonra bir gün tam koğuşlarımız belli değil, yeniyiz ya.
He.
Ben kafama göre koğuş seçiyorum. Bursalı kolumda tutmuş beni çekiyor. Hakan diyor gel diyor beraber yatalım. Niye Bursa'da göt korkusu var? <laughs> Dövüyorlar, vuruyorlar.
Yazık o da
Ondan sonra beraber koridorda volta atıyoruz. Bursalı böyle işte hareketler şöyle, bilmem ne. Ya diyor sen güzel İngilizce biliyorsun. Sen diyor bizim patronu söyleyen fabrikaya alsın diyor. Ona öyle.
Civciv mi çıkartıyorsun?
Evet. Sarfiyatlı civciv imalatı var dedi. Bizim patron da yabancı olduğu için diyor anlamıyor, buna yutturuyorlar diyor. Sen diyor tercüme edersin diyor böyle. Tamam dedim, o da öyle gitti.
Nasıl işte.
Şeyi anlat şeyi.
He.
O pantolonu nasıl can?
Ulan arkadaş. Şöyle koğuşa girdim. Koğuşta 8 tane ranza var.
Sen de yeni pantolonla gelmişsin.
Ranzada bir kişi yatıyor. 8 ranzanın bir tanesi dolu.
Bir valizin dolu servise götürmüyor
He.
Gittim, yastığımı kaldırdım, içime doldu.
yani birine vermemişler.
Hemen baktım pantolonum yok. Kapıda duruyorum ha. Yastığı kaldırdım. Pantolon yok. Şöyle baktım. Dedim bu orospu çocuğu almıştır ha. Benim pantolonu. Yani buradaki dedim pantolonu sen mi aldın lan dedim. Böyle batını çekmiş bu. Böyle bakıyor. Dedim sen mi aldın lan dedim. Ses yok gene. Ben gittim böyle. Yaptım. Böyle yaptım. Böyle pantolonumu çıkar lan dedim. Ses yok. Dedim oğlum pantolonumu çıkar. Sana diyorum, sana diyorum. Bu pantolon benim diyor. Bu pantolon benim diyor. Ondan sonra pantolon isteyince daha bir de beni dövmeye kalkıyor. Tam yatakta kalk. Böyle kalkacağı zaman böyle. Ben birkaç tane yapıştırdım, ondan sonra ağladı. Ağladı. Hasta bakıcılar geldi.
<laughs>
Pantolonunu indirttim. O da
Öteki yatan orada.
kendi pantolonunu pislemiş. Atmış altına, yatan altı hep çiş dolu böyle. Benim pantolonu giymiş. İhtiyar mı?
Öteki yatan böyle abi bu bilmem ne yapıyor diyormuş ya.
Ha. Ben böyle ranzamda
Öteki de öte orada anam var.
böyle <clears throat> ranzamda duruyordum böyle. Bir tane de Antalyalı duruyor burada ranzada.
Allah kimseyi oralara düşürmüyor ya Rabbi ya olsun.
Baktım o böyle böyle duruyor. Kapalı üstü. Ben böyle duruyorum. Ondan sonra baktım hasta bakıcı geldi içeriye. Şöyle baktı hasta bakıcı. O da böyle yaptı. Abi dedim 31 dedi, 31 dedi. Ondan sonra var şuna bir baktım bana diyor. Ulan var ya depem attı ha böyle. İçim içimi yedi var ya. Ondan sonra dedim yalan söyledim, iftira atıyordum. Buna bir tane yapıştırdım var ya. Ondan sonra birkaç tane vurdum. Gittim. Oturdum bir yere. Sinirden var ya. Oturdum böyle. Bir şeylerle uğraşıyordum. O an elimde kağıt kalem mi vardı ne? Dalmıştım, baktım gözümün üstünde bir yumruk yedim. Abo fenaymış işte. Gözlerimde ateş püskürdü böyle.
Bu Adana'da mı oluyor?
Gözüm 2 dakika görmedi böyle var ya. Hemen ayak bu yumruğu yerim. Bu daha vurur dedim biliyor musun? O yumruğu yerim hemen ayağa kalktım, daha kendimi siper edip vuracağım. Baktım o geri çekildi zaten. Ben daha duruyorum. Böyle gözlerim görmüyor ya. Bu gözüm görmüyor. Morardı ondan sonra.
O Adana'da değil mi?
He, Adana'dayım.
Geldim gözler güvermiş diye ana diye daha indi indi.
Ondan sonra arada birkaç dakika geçti. Tam kendime geldim böyle. Ağrısızı geçti. Gözlerim görüyor. Tamam. Allah'a şükür diyorum.
Morarmış, gözüne böyle şişmiş.
Görüyor.
Problem yok. Şimdi ona hesap vermek zamanı.
<laughs> Zamanı.
Hesap almak zamanı daha doğrusu. İçeride hastane koğuşunda bir tane bank var. <clears throat> Canı sıkılan oturuyor.
Ben de çok sinsiyim ha. Hiçbir şey çaktırmam böyle. Bunun ruhu bile duymuyor. Böyle gitti. Geldim tekrar. Tekrar döndüm.
Bakız.
Ondan sonra şuna ta buradayken suratına bir baktım.
Tilkiler kurnazdır.
Ondan sonra geldim. Suratına bir tekme vurdum. Allah kör oldum falan filan baktım.
Sen bana vurunca kör olmadım dedin ama köpek.
Hasta bak. Ha ama var ya ana son suratına yemin ederim ölümüne bir tekme vurdum böyle suratına. Antalya'da kör oldum dedi böyle.
Kanı için alırsın lan.
Vallahi ne biçim yumruk yemiştim ya. Ondan sonra yemek sırasına ben koyuyorum herkesi sıraya. Tabi. Herkes sıraya sokuyorum, önce ben yemeğimi alayım. Niye önce ben yemeğimi alayım? Önce yemeğimi alayım sen herkes masaya doluyor. Yer kalmıyor. Artı kaşıklar 40 tane mevcut varsa 30 tane kaşık var. Kaşık yetmiyor. Önceden gideyim kaşığımı alıyorum, yemeğimi alıyorum, güzel güzel yiyorum.
Senin o sigarana gebermişler ya bu ne?
Daha sonra baktım Antalya'da işte sıranın ortasında veyahut da öndeyse ben de mahsus yanına gidiyorum şöyle pis pis baktım. Böyle yanına duruyorum şöyle bakıyorum. Antalya hemen kaçıyor böyle.
Abo şimdi ezan verir.
Tam oraya gidiyor ben yanına gidiyorum bu sefer. O oraya gidiyor ben yanına gidiyorum.
Ezan verecek şimdi.
<laughs> Ben dedim tamam.
Ya Sadık.
Siktir et karışma.
Karmaş.
Ondan
Bu
Bu da
sonra
yana imamın işleri.
bu sigarayı.
lan arkadaş hastanenin içinde kalabalık. Para yok millette. Hiçbir şey yok. Dört duvar arasındasın. Bir yemek veriyorlar.
Senin de sigaran var.
Üç öğün. Ben de sigaram var. Korkumda sigara yakamıyorum. Başıma birikiyorlar. İstiyorlar benden. Neyse var ya. Oturdum bir sigara yaktım böyle. Bir tanesi geldi. Hemen yanıma oturup. Abi dedi iki fırt parasıya bana verir misin dedi. Ben de tamam dedim.
İki kalası ya.
Ha, o da geldi böyle yaptı. Abi iki fırt parasıya para verir misin dedi. Dedim tamam. Baktım öyle iki oldu, bir dedik, bir kişi geldi, bir kişi deyince iki kişi oldu. Üçüncü de geldi, hepsi işte baktım. Ben böyle içiyorum sigarayı, onlar da böyle oturmuşlar ha. Hepsi bakıyor sigara, kedi gibi var ya, kedi nasıl sigara bakar biliyor musun? Ondan sonra sigara azaldıkça bunlar böyle yapıyor. Sigara azaldıkça hepsi birden geliyor üzerime. Elini atıyor böyle bir. Bu bana var diyor, o diyor bana var diyor böyle böyle. Ben de tamam dedim. Bir fırt çektim. Bak dedim faydalan.
Öteki nasıl yapıyordu? Bir tanesi gelmiş de sana böyle yapmış.
Ha. Dedim abi. Ben de iki fırt sigara azaldıkça var ya.
Bunları istiyorsun.
Çektim sigarayı, dumanlarını var ya baktım, üfürdüm suratlarına. Oğlum dedim elinize geçmiyor. Bak bari dedim kokusundan faydalanın dedim. Ondan sonra hepsi sigara azaldıkça ellerini uzatıyorlar böyle.
Yine çağırın.
Hepsi birden. Hangine vereceğim ben? Ben de sigara iki fırt kalasıya attım böyle. Ne haliniz varsa görün, ben de kalktım. Attım sigara hepsi birden atıldı böyle.
Tövbe yarabbim.
Ha, vallahi. Ya neler yaşadım, neler gördüm ya.
Allah yardım etsin işte onlar da bir.
Şey kaldı. Öteki ihtiyar.
İhtiyar. Bir gün <clears throat> hastaneye girdiğimde kafama göre Bir oda seçtim. İçinde 5 tane mi ne ranza vardı. O 5 ranzaya da kafama göre arkadaş yerleştiriyorum ben. Seçiyorum böyle. Tamam. Diğer koğuşlara gönderiyorum hepsini. Ne halleri varsa görsünler. Kimisinin yastığı yok, kimisinin battaniyesi yok, kimisinin çarşafı yok.
İstanbul'da derlerdi, neden bu zekalı, bu neden kafası çalışıyor derlerdi.
Benimki yoksa gideyim hemen öbürünkünü alıyorum, geliyorum.
Boncuk vermişler eline. Ne çeşit boncuk öğret.
Ondan sonra kardeş bir tane ihtiyar var 50 yaşlarında falan şapkalı. O da aksine tam koğuşa gireceğim zaman baktım benim yatağın içine oturmuş. Dut gibi. Oturmuş böyle. Böyle. Ben içeri girdim. Kalk lan dedim. O hala böyle. Ya kalkmıyor mu? Ya oturuyor. Kalk lan dedim. Çat. Böyle vurdum. Ondan sonra baktım. Böyle oturmuş ya.
Adam işte çaktım.
Ama kalktı öyle. Böyle gitti. Gitti. Arada birkaç saat daha geçti. Tabii. Koğuşum şey diyeyim, kimse giremez diyor korkusundan. Bana ait ya. Koridorda geziyoruz. Aklıma geliyor koğuşa gireyim canım. Bakın aynı gene yatağımın içinde o adam. Gene oturmuş böyle. Gene böyle yapıyor. Ben içeri girdim bana böyle bakıyor. Böyle bakıyor. Ondan sonra da kalk lan dedim. Böyle kızdım var ya. Dışarı götürdüm işte. Üçüncüsünde yine oturmuş. Artık vurmaktan usandım. Bıktım. En son baktım yere oturuyor. Hiç sesimi çıkarmadım. Gittim direkt ensesine tuttum, sürükledim, kapıya getirdim, bir tane vurdum böyle. Artık o geliyor, ben götürüyorum. Vuruyorum kapıya. O geliyor, ben götürüyorum, vuruyorum. Çat, pat, tak. <laughs> Gidiyor. Tövbe Allah'ım tövbe. Neler yaşadım ya.
Lafa sen gittin o İstanbul'da. O ona vuruyor, o ona, o diyor sen delisin, o diyor sen delisin. Deliler bir araya girdi, Allah kimsenin başına veriyor. Hemşireler de buna diyor Hakan Hakan hayret diyor onlara. Ya Hakan hangi birini arayacak? Bu da ortada buna vuracaklar. Bu da orada duruyor.
Şeyi anlatsana abi, bir tane de şunu anlat. O sigarayı almıştın ya. Sigarayı alırken bir tanesi de gelmiş arkada bir de bana demiş ya.
Ha ya.
Bir de onu anlat kardeş.
Ama bir gün <clears throat> Gaziler Caddesi'nde geziyorum böyle. Canım bir sigara istedi biliyor musun? Ben de paket taşımam.
Ha, tek.
Tek sigara. Bozuk parayı çıkar, tek sigarayı al. Yak ye. Bir tane küçük büfe var. Küçük büfeye girdim. Merhabalar dedim. Merhaba dedim. Tek sigaranız var mı dedim. Var dedim. Marlboro ne kadar? Örneğin 150 bin lira. Bir tane verebilir misiniz lütfen? Parayı çıkardım. Tam ben sigara alacaktım. Baktım arkadan bir tane. Bir tane de bana var dedi. Ben böyle oldum. Ondan sonra ona bir tane vurdum. Sonra bir tekme daha vurdum böyle öyle. Adam böyle oldu. <laughs> Tekmeyi buraya vurdum ya. 35 lira. Adama dedim ki biraz medeniyet öğren lan dedim. <laughs> Adam baktı böyle yapıyor. <laughs> Bir gün Atatürk heykelini orada geziyorum.
Gima'ya. Gima'ya girdiğimiz yere.
Gima değil, beğendim.
Beğen diye.
Neyse onu da anlatacağım. Bir gün Atatürk heykelini orada geziyorum. Kalabalığı da hiç sevmem. Ben de böyle yürüyorum. Hep böyle. Ulan baktım arkadan bir tane omuzuma çarptı, önüme geçti. Arkadan çarptı, önüme geçti, hemen bir tekme vurdum buna. Önüne baksana dedim. <laughs> Ben dedi askeriye mensubuyum dedi. Nereden bileyim lan dedim senin askeriye mensubu olduğunu, sivilsin dedim. Böyle. Ey dedi ben de 10 senedir bu memlekette görev yapıyorum dedi. Ben dedim sen 10 senedir bu memlekette görev yapıyorsun dedim. Ben de bu memleketin çocuğuyum dedim. Kaybol gözüm görmesin dedim. <laughs> Adam gitti böyle. Bir gün beğendik mağaza var ya, kafeterya.
Orada bir kız hoşuna gitmişti.
He, gece saat 10 civarları. Beğendik kapanmak üzere. Gittim bir masa kolayı aldım, masaya oturdum böyle içiyorum. Baktım kız bakıyor. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ben de ona baktım. Karşısında bir kasiyer daha var, bir kız. Şimdi çıkışı bekliyorum ya. Beğendi kapanacak ya, hemen kızın peşine gideceğim. Öyle bir huyum yok da yani o denk geldiydi o sefer. Ulan saatlerce baktım kız, bakıyorum. 5 dakika suratımı bir tarafa çevirdim, daldım. Bir baktım kız gitmiş. Öbür kız duruyor orada. Gittim dedim. Buradaki bayan nerede dedim. Ne yapacaksınız dedi. Siz onu tanıyor musunuz dedi. Evet tanıyorum dedim. O dedi gitti dedi. İyi dedi. Ben de gidiyorum o zaman. <laughs>
Sinem.
Bir gün var ya beğendik mağazasına böyle girdim ha. Böyle girdim içeride. Kola şeyi var ya böyle basıyorsun böyle. Herkes bardağını alıyor dolduruyor. Ben de doldurdum böyle var ya. Bu tarafta kasiyer var, bu tarafta kasiyer var. Ortada koridor gibi bir şey var. Hesap ödeme şeyi. Tam ikisinin ortasından geçerken var ya böyle yaptım ha. İkisine böyle baktım. Ondan sonra gittim karşıda masaya oturdum. Şef geldi. Buranın patronu nerede dedim. Buranın patronu yok dedi. Koltuk boş. Gittim oturdum böyle. Oturdum.
Patron koltuğuna.
Ha. Buranın patronu benim dedi. Oturdum böyle. Baktım adam geldi böyle güvenlik. Beyefendi dedi. Ne dedi ben unuttum ya. <clears throat> Unuttum abi. Ha. Beyefendi dedi. Buradan kalkar mısınız dedi. Böyle baktım adama. <laughs> Sonra kalktım gittim.
Bir gün var ya bir tane beğendik de var ya. Bir tane kravatlı zırt şişman. Elinde tesbih var. Bu kravat nedir, bu tesbih nedir? Bu da kravat nedir, bu tesbih nedir öyle? Gittim adama var ya kravatını tuttum böyle yaptım ha. <laughs> Seni vurdururum ha dedi bak. Adam böyle bak. Hemen gittim. <laughs> Vallahi ya.
Korktun mu?
Ha, tabii biraz ya. Adam kravatlı böyle şey ya patron gibi bir şey vardı. Elinde tesbih vardı. Gittim var ya adamın kravatından tuttum böyle. Bir salladım böyle. Adam.
Durup dururken ha.
He he.
<laughs> Adam dedi bunu iyi yaptı.
Adam dedi, seni vurdurturum ha dedi böyle. Vurdururum seni ha dedi. De böyle bak. <laughs> Yaşadığım çok şeyler vardı aslında.
Üf. La bu neydi böyle ya?
Hayatım normal.
Sen bütün bandı onunla doldurdun. Ay kalkacağım şimdi ezan verin uykuya.
Ya. Adam başına neler gelmiş ya.
Bir gün Antep'te çalıştım Şehreküstü'de fırında işte durmuşuz. Saat 2:30.
Aman boş ver, onu şey anlat.
İç çuvalları.
Sıdık'ı anlat. Sıdık Sıdık. Sıdık Sıdık. İstanbul'daki Sıdık'ı.
İkide bir osuruyordu pezevenk.
Şey yanında bir Adanalı mıydı? Nereli vardı ya?
Hı?
Nereli bu çocuk?
Antep'te Cuma mı?
He, Cuma'yı anlat Cuma'yı. İşe girdiğinde.
Cuma'nın gözlüğünü camının üstüne vurdum yumrukla ben. Gözünün camı var ya.
Ama niye? Neden gıcık aldın ondan?
Gözünün camı ha, osuruyordu kere. <laughs> Cuma diye bir çocuk vardı Antep'te Oğuz yerli. Ona gıcık oldum. Çalışıyorlar zırt zırt osuruyor orası. Patron da. Karısı orada oturuyor, patron da kapıda duruyor yapıyor. Ha. Tırrrr, avradı da orada lan. Herkes orada. Allah'ıma kitabıma. Bu Cuma da var ya osuruyor daha böyle yürüyorlar. Ben gıcık oldum buna var ya. Gıcık gittim artık. Ondan sonra var ya anladı zaten bana sataşmaya çalıştı. Bugün ne oldu işte Hüseyin yemin ederim gözlük dedi çocuk. Gözlüğünün üstüne ha bir tane vurdum böyle var ya. Baktım gözlüğün camı yere düştü, çerçeve böyle olmuş. Yamuk yumuk yerde geziyor. Bura böyle yarıldı. Kanadı.
Ekmek mi yiyoruz sürekli?
Ondan sonra gözlüğü çocuğa vermiş, optikçiye götürmüş, yaptırmış. Gözlüğün camı yere düştü, kırıldı. Gözlüğün çerçevesi yamuk yumuk olmuş.
Sen de o hiç yemek yemiyor, sürekli ekmek mi yiyordu? Orada kalıp.
Bilmiyorum. Ne bileyim yani o gıcık oldum bir sefer. Ha ondan sonra var ya. Bunu var ya kafasını koltuğumun altına aldım. Vuruyorum. O anda var ya masanın üstünde bulamaç kabı vardı. Tam vuracağım zaman var ya ayağım kaydı düşüyordum. Bulamaç kabı üstümüze düştü. Cuma'nın kafası. <laughs> Bulamaç her tarafa döküldü. Benim de üstüm battı, elbiselerim battı. Daha sonra Sıtkı geldi. Patron beni götürdü. Karısına dedi işte buna yeni elbiseler verdi. Temiz elbiseler giydim.
Fazla da durmadım zaten, ayrıldım orada. Ama iyi para kazanıyordum ha. 4 sene önce günlük 10 bin.
Kazanıyordun, ne oluyordu?
Tavuğu eti de.
Kalsın. Şimdi şey olmaz.
Ne olmaz.
Onu biz de biliriz.
Şeyin, dünkü kasetin üzerine mi çekiyorsun yoksa?
Tam yerine.
Yok.
Onun üstüne mi çekiyorsun?
Kaset de bitmek üzere.
5 tane.
E o zaman geç şöyle de.
Görür. Cenab-ı Hak yardım eder.
Ya orada kamera çekilmez işte.
Hele ben dans başladı, çocuğumla dans. Gelip dedim ben ki karıcığım. Bunu böyle eşeğe götür.
Bir saniye.
Bir saniye, bir saniye.
Güzelmiş.
Abo. Geçsene Sevilay.
Gel gel.
Sevilay.
Ne diyecektim ya? Anam nerede?
Buradayım canım. Gel.
Baksana. Yukarıya atsana. Yukarıdan oturuyor. Hepsi burada böyle bekleyemez ki.
Tamam,
Valla kapıda oturanlar var.
Olma anahtarı yok. Git al.
Hadi çık. Hadi çık. Hadi biz gidelim bize Ece. Hadi.
Devam mı?
Evet. Yo yo.
Tamam mı, devam mı?
Yo, devam değil. Yo çekme.
Saat 4'e kadar.
Yukarı çıkarız mı? Anne, anne, anne. Hoca nerede anne?
Hadi hoca gelsin de biraz da hocanı çekek hocayı.
Her gece bu daha önce de gizli oluyor.
Bu da gizli olacak.
Yani 2-3 gün önce gizli de yapabiliriz.
Yukarı biz çıkalım mı? Hoca geldi mi aşağı inelim. Oturuyor, siz oturursanız oturun. Burada hadi kalk.
Zeyno bir makara sar bakayım oradan.
Bir tane amca geldi benim Hakan'ın gününden işte. Getirmiş tavuk atmış, tavuk atıyor.
Nasıl olur mu?
Kimse yok ama.
Yusuf değil mi?
O zaman onların şeyiydi işte.
E niye anne sizin yanınızda mı? O benim sizin odanızın içindeydim.
Kızım
Geleydiniz.
Ana
onlar demedi ki
E benim teyzem yazık
şu şeyi kaldır hele.
tamam odanız içinde.
fukarayı.
E fukara.
Şu yemeği kaldır hele.
Fukaraya ne dedim yani demedi ki gel siz de oturun.
Ne yapsın fukara mı? Teyze bir çay iç diyen bile olmadı.
Beraber gidelim.
Sen bu bana öyle boyladın ki arkadaş.
Niye? Hani o tamam ne oldu sonra?
Ne diyorsun sen ikide birbirine şey diyor ya.
Vallahi Allah.
Oynadım da ne oynadı ya?
Al yürü in in abla. Ali şimdi sinirlen.
Bu çocuğu al da kucağına. Onu şey diyor sana.
Allah! Ne kimdir ne varsa olsun.
Bir hafta sonra biz de gidiyoruz yani.
Ey yavrum geldik gördük. Yüzümüzü ne bir gün gezdik tozdular.
Ne bir pikniğe gidebilirim.
Ben işte bir ateşte yanıyorum. İçime at at, herkesin şeyini biri içime at at, derde tut gibi. Bu da buna yaranacağım ki ne? Çocuklar gezmedi, çocuklar bir yeri görmedi, çocuklar deli oldu. Buna kızım şey işte ona şey de içine batır batır da kaldı.
Kim onlarla uğraşacak işim?
Elini şuraya alsaydı.
Oy oy. Ay haklı boklu yavaş. Gitti hadi git. Keşke aklım öyle değil. Elinde bir eli gitti. Bir köpek yesin.
Dolayısıyla onlar ama ben bırakın beni hadi ben yaşlı bir adamım ama bir rahatsızlık yok. Evet. Hakikaten ciddiyetle yok. Yani çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bir hatta biraz fazla.
Kadar ya.